Bir akış bilgisine göre üçüncü yoğunlukta ilk başlarda kutbiyet yokmuş ve bedenlerde acı hissi de yokmuş. Yani kutbiyet dediğimiz bildiğiniz gibi iyi kötü. Yani bir yeriniz kesildiğinde acı hissetmiyormuşsunuz ve kanın aktığını da hissetmiyormuşsunuz. İşte bu beynin acı hislerinin kayıtlarının silinmesi ve insanın acıya karşı tepkisiz kalma olayı. Böyleymiş. Yoksa bunu cyborg dedikleri yarı robot Camelot projesindeki asker üretme işinde mi kullanıyorlar? İnceleyin isterseniz. Adamlar el altından ne işler çeviriyor. Yakında aleni olarak gösterirler. Şu anda da kullandıklarına eminim. Yani farelerin hafızasına hipokampüse müdahale edilerek bu enegramlar açılıp kapatılabiliyor. Aynı durum insan üzerinde de çok rahat yapılabilir arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Ve yapmışlardır da. Bu kadar filmler seyrediyorsunuz değil mi? Yarı insan yarı robot nasıl oluyormuş görüyorsunuz. Demek ki yapılıyor. Projesi var ki bunları yapabiliyorlar. Ve insan ateş üzerinde yürürken eğer bu enegramlar silindiyse ayağının yandığını hissetmez. Bunu da çok yoğun zikir çalışma, mantra çalışmalarıyla yapıyor zaten uzak doğudaki insanlar. Tasavvuf ehli de bilir bu işleri. Peki Matrix filmini izliyorsunuz hepsini. Hani kung fu veya savaş, dövüş sanatlarını aniden beyne yüklemek için C D'ler Neo'nun beyninin bağlı olduğu cihaza yükleniyor ve aniden bütün dövüş yeteneklerine sahip oluyor, değil mi? O, o sahneyi hatırlayın. Bu gerçekleştirilmiş. Ve hafızaya yeni enegramlar ekleyecek hafıza implantları geliştirilmiş. Ve bunu yapma sebebi olarak da Alzheimer'ı geliştirme çalışması süsü vermişler. Ne güzel. Hepimiz de inanıyoruz. Bravo. Başardınız. Ama ne için başardınız? Bir gerçeğini bize de anlatın bilelim.